Onur Koleji'nden hepinize merhaba. Bugünkü hikayemizin ismi Pıtırcık Tarlada. Bakalım Pıtırcık tarlada neler yapmış? Pıtırcık yediği sebze ve meyvelerin nasıl ve nerede yetiştiğini merak ediyordu. O nedenle Ali dayının tarlasına gitti. Tarladaki sebzelerin rengi ve görüntüsü birbirinden farklıydı. Pıtırcık az ileride garip bir şey gördü. Merakla yanına gitti. Ona dokunarak incelemeye başladı. Garip şey gülerek "Yapma, gıdıklanıyorum" dedi. Pıtırcık, "Affedersiniz, sizi rahatsız etmek istemezdim ama burada ne yapıyorsunuz?" Garip şey, "Ben bir korkuluğum, tarladaki buğdayları koruyorum" dedi. Pıtırcık daha sonra meyve ağaçlarının yanına gitti. Ali dayının tarlası çeşit çeşit meyve ağaçlarıyla çevriliydi. Pıtırcık ağaç dallarındaki rengi, tadı, şekli, farklı meyvelere dikkatle baktı. Bunlar nasıl oluyor diye düşündü. Doğrusu elma, armut, şeftali ve kirazlar çok güzel görünüyordu. Kiraz ağacına uzandı. Bir çift kiraz kopararak ağzına doğru götürdü. Tam o anda annesinin meyveler yıkanmadan yenmez sözünü hatırladı. Kirazları yemekten vazgeçti. Kirazları kulaklarına taktı. Kirazdan küpeler yaptı. Bu küpeler Pıtırcık'a çok yakıştı. Pıtırcık o gün çok mutlu oldu. Bu mutluluğa bir de Ali dayının sürprizi eklenince Pıtırcık'ın keyfine diyecek yoktu. Ali dayı ona meyveleri yıkayarak getirmiş ve yemesini istemişti. Pıtırcık tarlada çok güzel vakit geçirdi. Ali dayıya teşekkür ederek evine geçti. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.